Evet arkadaşlar, bugün tarhana yapalım. Köy tarhanası harika oluyor. Annem kendisi yaptı köyde. Önce yağ ile salçayı kavuralım. Az bir şey kavurun, çok fazla kavurmayın. Yanmasın. Domates salçası kullanıyorum. Biber salçası değil. Zaten yeterince biber var e, tarhananın içinde. Domates salçası olsun. Güzelce kavurun. Ben soğuk suyla yapıyorum. Siz sıcak suyla da yapabilirsiniz. Sıcak suyla yapanlar da var. Ben soğuk suyu tercih ediyorum. Çünkü çok güzel eriyor içinde. Topak topak olmuyor. O yüzden. Soğuk suyunu ekleyin. Ardından tuzunu ekleyin. Suyuna göre e, tarhanasını ayarlayın. Ben iki buçuk yemek kaşığı kullanıyorum. Siz üç de atabilirsiniz. Suyuna göre ayarlayın yani kişi sayısına göre. Ben bunu çocuklarıma yediriyorum. Yani harika oluyor. Siz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben sarımsak eklemedim. Çocuklar belki beğenmez diye. Denemedim daha doğrusu. Ee, çok güzel oluyor kıvamıyla, her şeyle harika. Kendim yaparsam satacağım. Satış